Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda ANKER Liberty üç Pro kulaklıklarınız için tüm şarj yöntemlerini göstereceğim. Ve ilk yöntem bir adaptör ve U S B-C kablosu kullanmak. Adaptörü prize bağlayın ve şarj kutusunun arka tarafında bir U S B-C portu bulunuyor. Yani U S B-C kablosunu bağlayın tam olarak bu porta. Ön tarafta ise bu L E D ışığı görebiliriz. Bu da şarj olduğunu gösteriyor. Ayrıca kulaklıklarımızı şarj etmek için bir telefon da kullanabiliriz. Ve bunu kullanmak için birkaç seçeneğimiz var. İlki bir kablo ile kullanmak. Ve ihtiyacınız olan tek şey U S B C'den U S B C'ye bir kablo. Ama eğer telefonunuz U S B C desteklemiyorsa belki Lightning'den U S B C'ye ya da hatta micro U S B'den U S B C'ye bir kabloya ihtiyacınız olabilir. Şimdi U S B C kablosunu telefonunuza bağlayın. Ve ikinci yöntem ise şarj kutusunun arka tarafı. Ön tarafta yine bu L E D ışığımız var, yani bu da çalışıyor. İkinci seçenek ise ters kablosuz şarjı kullanmak. Eğer telefonunuz bu teknolojiyi destekliyorsa ayarlardan etkinleştirmeniz gerekiyor. Ve sadece kulaklık kutusunu telefonun arka tarafına yerleştiriyoruz. Evet, tamam. İşte bu kadar. Ve tam burada bu, e, L E D ışıkları görüyoruz. Ayrıca kulaklıklarımızı şarj etmek için kablosuz şarj istasyonu da kullanabiliriz. Sadece kablosuz şarj istasyonuna yerleştiriyorsunuz ve yine burada bu L E D ışıklar yanıyor. Ve sonuncusu ise bir bonus. Ayrıca bilgisayarınızı kullanarak da şarj edebilirsiniz. Bunun için bir kabloya ihtiyacınız var. Sadece U S B A'dan U S B C'ye bir kablo ya da U S B A portu olan başka bir cihazda olabilir. Yani U S B A portuna ve U S B C'yi de şarj kutunuza bağlıyorsunuz. Ve bu da çalışıyor. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.